Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün baltalarla, satırlarla, ondan sonra tırpanlarla her şeyin içinden geçeceğiz. Şöyle göstereyim. Çeşit çeşit alet edebiyatımız var. Satırımız var. İki çeşit baltamız var. Bu kütüğe en çok hangisiyle güzel hasar verebiliyoruz, onu test edeceğiz. Mesela savaşta, kavgada hangisi daha iyi? Şöyle göstereyim. Sonra böyle bir tane tırpanımız da var. Ucu şey olmuş. Mükemmel güzel. Şöyle. Daha fırlatılmalı. Önce normal kendi benim baltamla başlayacağım. Diğerleri de dedemin. Şu yanlamasını üstten vuracağım. Önce üstten vuruyorum. Yani çok şey değil de. Çok sert vuramadı da. Yeter, balta değil. Bir de bir insana vursa bayağı işe yarar. Bir de yanlamasına vuruyorum. Şu şekilde gösteririm. Güzel bir şekilde parçaladı. Düzgün güzel kullanmanız lazım. Mesela bu şekilde vurursanız da böyle alabiliyorsunuz. Kırabilirsiniz. Şimdi diğer baltaya geçelim. Bu bir tık biraz daha avlamak için şöyle göstereyim. Şu şekilde daha keskin, daha ince, yani daha iyi saplanabiliyor. Ve daha kolay fırlatılabiliyor. Kullanımı kolay, uzun. Şimdi bununla deneyeceğiz. Şöyle önce üstten deneyelim. Abi çok güzel saplanıyor ya. Çok güzel bir şekilde saplanabiliyor. O değil daha bu önceki baltadan çok daha iyi. Şu üstlemesine vuralım. Kameradan ne kadar gözüküyor bilmiyorum ama burayı mükemmel parçaladı. Şu yanlamasına da vurayım. Abi kırdı resmen şurayı ya. Şuraya bak, resmen bunu parçaladı. Hafif şey kaldı. Sonra bir de üstten vurayım. Oğlum çok güzel parçalıyor be. Arkadaşlar şöyle göstereyim. İçinden geçti. Şu şekilde. Bir şu bir iki kere daha vursak net parçalanır. Tamam neyse, şimdi diğer alet edebiyatımıza geçelim. Diğer eşyamız olan satıra geçelim abi. Normal bildiğimiz satır. Eti parçalamak için kasaplarda normal satır. En son böyle bir video çekmiştik. Yaş kısıtlaması yemişti. İnşallah yemez. Daha doğrusu video kaldırılmıştı direkt. Bunda ilk üstten sonra yanlamasına vuracağım. Bir de satırı iki elle tutamazsınız abi. İlla tek elle. İki elle bir tık zor. Bir de bu satır biraz bilenmesi lazım. Şöyle göstereyim. Bayağı zarar gördü. Geri iyi vurdu arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Çok güzel bir şekilde parçaladı. Şöyle gördüğünüz gibi. Üstten vursam satır çok bir şey yapamadı ya. Et parçalama konusunda mükemmel ama bu bilesiniz var ya, mükemmel işe yarar.
Yani baltalar, şu balta özellikle daha daha çok iş yaptı. Şu an en iyi bu. Sonra en sonunda bu yani. Satır çok bir işe yaramaz. Şimdi buna geçeceğiz. Buna nasıl desem, buna hepsi bahçe şeyi çoğu. Bu da topla işlemek için mi bilmiyorum. Bu keskin arkadaşlar, ucu da şey ya, tam hasar vermek için mükemmel bir şey. Alet. Şöyle vursam, şöyle saplasam bilmiyorum. Önce şöyle saplayayım. Bu şekilde saplayabilirsiniz, bayağı sağlam. Bu arada köydeyiz, traktörle falan geçiyor olabilir. Şu şekilde de keseceğim. O mükemmel yalnız be. Arkadaşlar şuraya sadece bir iki, bir 3-4 kez daha vursanız şurası komple gider. Şurayı komple kırabilirsiniz. Önce şöyle biraz daha vuralım. Abi göz gibi şu çok inanılmaz bir şekilde parçalıyor. Vallahi bu bilmiyorum. Şimdi bu ikisi en iyileri şu ana kadar. Bunlara geçelim abi. Bunlar zaten o kadar iş yapmadı. Bunlar ikisi mükemmel. Şimdi teker teker test edeceğim hangisi daha iyi. Evet, şimdi önce normal tırpanı ya da önce şey deneyelim. Bunu daha yeni denedim. Baltamızla vuruyoruz. Şu kırmaya keseceğim hatta. Abi ne kadar belli olmuyor yine ben de bilmiyorum da. Şu mükemmel kırdı. Şu odun yarısı yok artık. Çok güzel parçalayıp deştik. Şu yanlamasına vuracağım zaten. Hatta böyle de şurasında şöyle vuralım. Abi çok güzel parçalıyor be. Ve şimdi <clears throat> normal tırpan gibi şeyimize geçtik. En son bundan da test ettikten sonra en güzel hangisi onu kullanabilirsiniz açıklayacağım. Şöyle bakalım. Tamam. Bunu bu arada iki elle tutmak bir tık zor. Şöyle tutmanız lazım. Tabi eldiven tutarsanız biraz eliniz yaralanabilir. Bu bambaşka abi. Bu tam böyle parçalamak için değil de daha çok kesmek için abi. Yok abi. En iyisi balta. Abi bu şekilde uzun balta olacak ve keskin, şöyle ince. Mükemmel bir alet edebiyat. Bu şekilde. Ve şimdi bunu parçaladıktan sonra video sonlandıracağım. Bu arada oyun videosu istiyorsanız yorumlara yazın. Şu şekilde parçalayacağım.
Oğlum içinden geçtik be. Şuna bakın. Arkasına şöyle vursak. Abi şuna bakın be. Odun diye bir şey kalmadı abi. İçinden geçtik. Şöyle de bir şuradan vursak. Hatta şöyle. Şöyle bir vur. Hatta finishim yapacağım şimdi. Ve bakın bunun kavisli yapısı da buna yarıyor. Şöyle abi çekebilirsiniz. İnşallah olur. Ve evet abi. Finishim yaptığımıza göre şöyle abi bir ölmedi ya. Şöyle. Lan yeter ya. Bu kadar abi. İçinden geçtik odunun. Şöyle gösterelim. Şöyle. Odun diye bir şey bırakmadık. Tabi hepsinin kullanım alanları farklı. Bana göre en iyisi bu. Daha kolay, daha rahat kullanılabiliyor. Şurasını saplamak için bir de buna bilesiniz var, mükemmel olur. Bu daha çok nasıl desem şöyle alıp çekmek tutmak için biraz farklı. Satır dese satır çok bir işlevini göremedim. Şu küçük baltayı da göremedim. En iyisi bu ikisi abi. Yani bu uzun bu şekilde saplayabilirsiniz. En iyi bu ikisi. Bugün de bu kadar da kendinize iyi bakın, bay bay.